Merhaba arkadaşlar. Fx eşittir iki bölü x artı bir ise fx eksi birin fx türünden değeri nedir diye sorulmuş. Yapmamız gereken ilk olarak fx eksi biri bulmak. Fx eksi bir eşittir iki bölü x eksi bir artı bir. X gördüğümüz yere x eksi bir yazdık. Dolayısıyla fx eksi bir eşittir iki bölü x olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar ikisinde ortak gördüğünüz üzere x var. Burada x'i çekmem lazım. Hemen çekelim. Fx eşittir iki bölü x artı birde içler dışlar yaparsak x çarpı fx artı fx bir ile çarptık eşittir iki. Fx'i karşıya atıyorum. X çarpı fx eşittir iki eksi fx oldu. Her iki tarafı fx'e böldük. Dolayısıyla x'i yalnız bırakmış olduk. X eşittir artık iki eksi fx bölü fx. Geliyorum buradaki x gördüğüm yere şu ifadeyi yazıyorum ve istediğim sonuca ulaşıyorum. F x eksi bir eşittir iki bölü iki eksi fx bölü fx. Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirirsem iki çarpı fx bölü iki eksi fx olmuş oldu. Yani bu birinci iki bölü bir aynen yazdım. Alttakini ters çevirdiğim zaman fx yukarı çıktı. iki eksi fx de aşağıda kalmış oldu. Fx eksi birin fx türünden değeri bu olmuş oldu. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.